Düzce Gümüşova'daki tesisinde günde yaklaşık 6 milyon tane hurda pet şişeyi ekonomiye tekrar kazandırıyoruz ve geri dönüştürüyoruz. Tabii bunu yaparken çok ciddi derecede bir su ihtiyacımız da oluyor. Saatte yaklaşık 150 tonluk bir su tüketimimiz var bizim. Ama bu ciddi derecedeki su oranının aslında hepsini biz tüketmiyoruz. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz arıtma tesisimizde biz bu suyun tamamını, neredeyse tamamını geri dönüştürerek sürekli kullanıyoruz. Dolayısıyla aslında su harcamıyoruz da diyebilirim. 3 aşamadan oluşan bir arıtma tesisimiz var. Mekanik arıtma, kimyasal arıtma ve en sonunda biyolojik arıtma. Çok fazla teknik detaylarına girmeyeceğim ama yaklaşık bu saatte 150 tonluk suyu, kirlenmiş ciddi derecede çamurlu suyu arıtarak neredeyse tekrar kullanılabilir, hatta içilebilir hale kadar getiriyoruz. Bunun kenarında çıkardığımız kalıplar halinde çamurları da çimento fabrikalarına gönderilmesini sağlayarak ekonomiye enerji olarak tekrardan döndürüyoruz. Dolayısıyla geri dönüşümü %100 ve 360 derece halde uyguluyor oluyoruz.
Neden böyle bir yatırım düşündük? Hem sanayi olması açısından hem de ülkemize gerçekten bir ekonomimize de çok büyük katkısı olan bir sektör. Sonuçta bir çöpü bir ham maddeye çeviriyorsunuz. Yani çöpten bir ürün üretiyorsunuz. Hatta o üründen de başka kollarda birçok daha katma değer katılarak birçok başka ürünler de üretiliyor. Hem ekonomimize katkı sağlamak için hem çevremize katkı sağlamak için çöpleri geri dönüştürmek istedik. Hem yurt dışından hem yurt içinden alınan çöp balyalarını, aslında bizim için onlar bir ham madde. En baştan, sürecin en başından en sonuna kadar her kısmında HDP, PP, PE olarak ayırıp ve PET olarak, asıl bizim ürünümüz PET olduğu için en son bu PET'leri kostik suyla yıkayıp iyice temizlenip o çapak haline geldikten sonra bunu tekrar plastik sektörüne kazandırıyoruz. Kim alıyor? Plastik levhacı alıyor, iplikçi alıyor, şişeden şişeye gidenler alıyor. Şişelerin %25'i geri dönüşümden bu aralar duyarsınız hep reklamlarda. Bu sektörler alıyor. Büyük giyim firmaları da biz artık kıyafetlerimizin işte yüzde bilmem kaçını geri dönüşümden üretiyoruzun ürünü bu ürün. Ama bu şimdilik faz 1'imiz. Faz 2, faz 3 çalışmaları da var bizim ileriye yönelik. Orada da inşallah bütün planlarımızı tamamladığımızda yaklaşık en az 100 kişiye istihdam sağlayabileceğimiz bir firma olarak büyüyebilmeyi hedefliyoruz. Kapağı, etiketi, metali, alüminyumu, iki boyutlu, üç boyutlu bütün çıkan ürünlerin hepsi ayrı ayrı teknolojiyle sorter sistemlerimizde ayrı ayrı ayrılıp balyalanıp satılıyor. Buradaki yatırımın büyüklüğü. Çünkü yurt dışı bu makinelerin teknolojisini biliyor. Şimdi herkesin kurduğu geri dönüşüm şirketi o ürünü o ppm değerine indiremiyor. Ppm bu ürünün kalitesinin ölçüsü demek. Bizim Almanya'dan aldığımız bütün makineler en iyi, en iyi teknoloji. Her kısmında, her parçasında en iyi teknoloji hangi markaysa onu aldık. Bu yüzden ihracatı çok kolay yapılabilecek bir ürün haline geliyor buradan çıktıktan sonra. Şu anki ilk fazı 100 milyon TL'yi buldu. 100 milyon TL ama ileriki fazlarında bu 100 milyonu görecek gibi duruyor. Şişeden şişeye veya başka bir çapa üretip başka bir şeye katmak istersek ona göre değişecek bir yatırım ama en az 200 milyonu bulacak diye tahmin ediyoruz şu an.
Şelale. Çok fotojenik oldum. <laughs>